Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Selim'le birlikte arena atacağız. Arkadaşlar. Çok güzel. Nice, nice. Güzel şeyler vurur, güzel adamlar vurursam edit yapacağım. Bu arada onu da izlemeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eren abi yeni bir şey açmış, kanal açmış.
Reloading!
Onu da videolara like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ahmet ile oyunda da like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve benim Selim bir geç.
The blue team has scored for the first time!
Selim ama leşimi çalma. Çok güzel, çok güzel. Ama çok kasıyor, çok kasıyor. Videoda çok kasıyor. Videoda çok kasıyor bak.
Marked a location.
Ya şarj, şarj. Bak seni
Watch out! Killing spree for the blue team!
oraya yatmışsın yani. Sen ne değiştirecek kardeş?
Watch out!
Evet yine. Oh man. Arkalama. Aynen Selim çok güzel oynuyor. Selim. Tamam oynayayım.
Expired!
Kaymayı kapattım. Kaymayı hiç sevmiyorum.
Lan dürbünü kapat ya.
Cover me!
Aa, mermi bitti. Çok çöküyor ya. Bu kadar çökmemesi lazım.
Killing spree for the blue team!
Baksanıza.
Ne kadar be.
Watch out! Dead!
Nasıl lan ya?
Oha. Bak leşimi çalmayın hey.
Reloading!
Ben çaldım.
Let's go. Leşimi
Aa ben aldım.
Watch out!
çalmayın.
Aldım sen sıktım.
Bak iki kişi dalıyor.
Aldım.
Selim bir sessiz ol ya.
Ne
Arkadaşlar bağırıyor. Özür dilerim. Bağırıyorsam, sesimi yükseltiyorsam.
Sıkmayı da bilemedim.
Aa, vurdum nasıl ölmedi o ya?
Ya onu öldürün ya.
Ya şu arkalayıp duruyor ya. Şunu öldürün ya.
Cover me!
Öylesine sıkıyorum ben.
Killing spree for the red
Ya bak Selim bak şunu öldürün ya yeter.
Onu öldürürdüm de arkalıyorlar beni.
Sinirleniyorum.
Bekle onu öldürdüm.
PUBG oynarken çok sinirleniyorum ya. Bu kadar sinirlenmemem lazım. Sakin sakin ya.
Aldım şunu.
team is about to win.
Abi nasıl ölmüyor?
Ben AMR ile M24 nasıl
Ya şu silahı şu başka silaha geçemedim ya. Ya bir salın salın ya. Çok güzel, oh be.
girdim lan yanına.
Expired!
Helal lan. Geldi arkamdan geldi. Aldım.
Ya Selim bak korkutma. Tamam onu da aldım, çok güzel, o çok güzel ondan. Oo!
Ölmeyin.
Ölmeyin sakın.
Ölmeyin, ben ölmedim, onu öldürdüm de. Başka birini. Deniz hayır.
Ölsene be kardeş. Yine de.
Target down!
Çok güzel kar 98.
Kaçma.
Bize geçti. Hayır hayır tavalı tavalı. Oh tavalı öldürmedi arkadaşlar. Çok korktum ya. Tavalı öldürdü diye. Hadi be.
Dört numara ölme.
4 numara ölme, 4 numara be. Kız.
Sen de.
Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Bay bay.